Doktor bir arkadaşım bir gün aradı. Dedi ki hocam gazeteci bir arkadaşımız var dedi. Kur'an'la ilgili soruları var. Ben de dedim ki soruları mı var, sorunları mı var? Hocam dedi hem soruları var hem sorunları var. Sizinle görüşmek istiyor. Acaba görüşebilir miyiz? Efendim buluştuk. Sordum. Gazeteci bir hanımefendi. Dedim ki Azize kardeşim, Kur'an-ı Kerim'i başından sonuna okudun mu? Okudum dedi. Peki dedim sor. İlk soruyu sor bakalım. Hocam dedi niye Kur'an-ı Kerim Arapça gelmiş, Türkçe olarak gelseydi ya? Peki dedim Kur'an-ı Kerim tamam başından sonuna okudum, okudum diyor. Dedim ki okumadın mı? Okudum hocam. Israrla. Hocam bu Fussilet suresini açtım. Şu sayfayı sesle oku bakayım dedim. Okudu. Şu ayet geldi hocam orada. وَلَوْ جَعَلْنَاهُ قُرْآنًا أَعْجَمِيًّا لَقَالُوا لَوْلَا فُصِّلَتْ آيَاتُهُ. Biz Kur'an-ı Kerim'i Arapçanın dışında başka bir dille indirsek bu defa şöyle derler. Biraz daha fazla açıklamalı değil miydi yani? Derler. Ayet. Devam ediyor okumaya. A'cemiyyun ve Arabi. Yani Arap bir peygamber, kitap yabancı dil. Hocam okurken tir tir titremeye başladı. Hocam ben burayı görmedim dedi. Üstadım insanlar